Yol uzun, yük ağır. Ama sen yalnız değilsin. Direksiyona geçtiğin an Koluman'ın yanında olduğunu bilirsin. Nasıl mı? Mühendisliğin gücüyle şekillenen, her yolculuğu dönüştüren bir treyler. Yıllara meydan okurcasına dayanıklı, öyle bir duruşu var ki gücün ve güvenin yola yansıması. Her şeyi en net şekilde geride bırakan bakış açısı ve ihtiyacın olan her anda sana el uzatan bir yol arkadaşı. Hafifliğiyle verimlilik, sürdürülebilirliğiyle güven katan bir taşıyıcı. Yerli mühendisliğin izleri ve pratik dokunuşlar. Her yolculukta rahatlık, her manevrada kolaylık, gecenin en uzak köşesine bile net bir bakış, her detayda kalite, her kilometrede güven. Türkiye'nin yeni treyleri. Her ton yükte, bir ton yenilikle. Şimdi sizinle.